10 yıl önce bugün tarih 21 Şubat 2001 Türkiye'nin resmen iflas ettiği gün MGK'da anayasa kitapçığı havada uçuştu. Siyasi kriz ekonomik depremi tetikledi. 2001 krizi Türkiye'yi derinden sarstı. Peki o çöküşün ardından bugün hangi noktaya gelindi? İşte 10. yılında büyük krizin etkisi ve bugüne yansımaları. Istatım, istatım. Cumhuriyet tarihinin en büyük ekonomik krizi 10 yıl önce patlak verdi. Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'in Başbakan Bülent Ecevit'e fırlattığı anayasa kitapçığı Türkiye'yi ezdi geçti. Piyasalar alt üst oldu, ülke bir gecede yüzde %25 fakirleşti. Açlıktan sonra ölüyor. Açlıktan. Bir mama alamadık. halkın durumu ne olacak? Buna düşünen yok. Herkes sevgimde. Geliyorum diyen krizin fitili 19 Şubat 2001'de Milli Güvenlik Kurulu toplantısında ateşlendi. DSP-MHP ANAP koalisyonu iş başındaydı. Cumhurbaşkanı Ahmet Necdet Sezer'le Başbakan Bülent Ecevit arasında bir yıldır devam eden görüş ayrılığı Milli Güvenlik Kurulu'nun Şubat ayı olan toplantısında ikili tartışmaya dönüştü. Sayın Cumhurbaşkanı'nın bu aşamada bu olayı yaratmış olması. BGK toplantısı öncesinde Sezer, Ecevit'in devlet denetleme kurulunun BDDK'da yaptığı çalışmaları eleştiren sözlerinden rahatsız olduğunu söyledi. Anayasal hakkımı kullanıyorum diyen Cumhurbaşkanı, Ecevit'i yasaları bilmeden eleştirde bulunmakla suçladı. Başbakan yardımcısı Hüsamettin Özkan araya girdi ve o anayasayı bir de biz görelim anlayalım dedi. Sezer Özkan'ın bu sözüne sinirlendi. Denetimin denetimi bal gibi olur. İşte anayasa anayasayı bilmiyorsunuz diyerek anayasa kitapçığını Ecevit ve Özkan'ın masasına fırlattı. Bu tavır üzerine önce Ecevit sonra da Yılmaz toplantıyı terk etti. Başbakan yardımcısı Hüsamettin Özkan anayasayı aldı ve Sezer'in bulunduğu yöne doğru aynı yöntemle fırlattı. Özkan'ın salondan çıkarken söylediği nankör kedi sözü siyaset tarihine geçti. <laughs> Ecevit'le beraber Devlet Bakanı ve Başbakan Yardımcıları Mesut Yılmaz ve Hüsamettin Özkan, İçişleri Bakanı Saadettin Tantan ve Savunma Bakanı Sabahattin Çakmakoğlu da toplantıdan ayrıldı. MHP Genel Başkanı ve Başbakan Yardımcısı Devlet Bahçeli Türkmenistan'da olduğu için toplantıda değildi. Ecevit, Sezer'in terbiye dışı bir üslupla kendisine ağır ithamlarda bulunduğunu söyledi. Ya kendisine aynı üslup içinde yanıtta bulunacaktım veya terk etmek zorunda kalacaktım dedi son derecede terbiye dışı bir üslupla bana ağır ithamlarda bulundu. Devlet geleneklerimizde yeri olmayan, eşi görünmedik bir davranışta bulundu. Bakanlar Kurulu öğle saatlerinde Başbakan Ecevit'in başkanlığında olağanüstü toplandı. Ecevit toplantının başlamasından yaklaşık bir saat sonra Bakanlar Kurulu'na ara vererek ikinci açıklamasını yaptı. Ecevit krize rağmen hükümetin istifasının söz konusu olmadığını ve ekonomik istikrar programına devam edeceklerini söyledi. Cumhuriyet tarihinde eşi görülmemiş bu sorumsuzluk örneğinin bir daha yaşanmamasını dileriz. Başbakan Ecevit, Bakanlar Kurulu'nun yaklaşık 4,5 saat süren toplantısının bitiminde basına yaptığı üçüncü açıklamada Sezer'e suçlamalarını sürdürdü ve Cumhurbaşkanı'nın BGK'yı arenaya çevirdiğini söyledi. Böyle bir ortamda Cumhurbaşkanı'nın Milli Güvenlik Kurulu'nu bir arenaya dönüştürmüş olması eşi görülmemiş bir sorumsuzluk örneğidir. Bakanlar Kurulu açıklamasında da benzer bir vurgu yapıldı. Sezer'in MGK toplantısında yaşanan olay nedeniyle kamuoyu önünde özür dilemesi istendi. Bütün bu yaşananlar kırık dökük ekonomi trenini raydan çıkardı. Türkiye hızla uçuruma sürükleniyordu. İnsanların kafesi yüzünden bu devlette de bu halka yazık değil mi? Ya önceden daha kötüydü de şu an iyice ber, berbat. Yani halimiz berbat. Tartışmadan birkaç saat sonra Türkiye tarihinin en ağır ekonomik krizine girdi. Borsa %14.6 düştü, repo faizleri %760'a fırladı. Merkez Bankası'ndan yaklaşık 7.6 milyar dolarlık döviz çıkışı oldu. Kriz öncesi 670 bin lira olan dolar Nisan'da 1 milyon 161 bine tırmandı. Şubat'ta gecelik faizler %7500 ile tarihi yükseliş, İMKB %18.1 ile tarihi düşüş yaşadı. Ziraat ve Halk Bankası tarihlerinde ilk defa 3 milyar dolar açık verdi. Öğleden sonra kriz zirvesi toplandı. 13 saat süren zirvede bir yıl aşkın süredir izlenen kur çıpası yerine dalgalı kur sistemine geçilmesi benimsendi. Kriz tarihe kara çarşamba olarak geçti. Vah, vah, vah. Vah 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 memleketi Medine. Böyle niye yaptılar? Kim yaptı? Vah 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 bunu yapanlar. Ekonomik çevreler hükümetin aldığı dalgalı kur kararını örtülü devalüasyon olarak nitelendirdi. Değeri yüzde 40 artan Amerikan doları 690 bin liradan 963 bin liraya yükseldi. Cebimizdeki 10 milyon liranın 7 milyon lirasını alıp götürdüler ya. Cüzdanımda 500 bin lira para yok. Bir ekmeğimiz vardı onu da aldı elimizden. Sabancı vah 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 diyor. Biz ne diyelim? Ah ah ah. Osman dolar kullanalım buradan. Ya Osman izin vermesin. bırakalım. <laughs> Kara Çarşamba herkes için gerçek bir kabustu. Zirvede yaşanan krizin faturası vatandaşa çıktı. Türkiye bir gecede yüzde 25 fakirleşti. Devam eden iki yılda binlerce iş yeri kapandı, bir milyon kişi işsiz kaldı. Eğitimli genç işsiz oranı yüzde 30'ları buldu. Türkiye 2001 yılında yüzde 9.5 küçüldü. Dükkan açık değil. Herkes kan ağlıyor, çekler geri dönüyor. Atalyalarımız kapalı, iş alamıyoruz. 19 Şubat'ta başlayan kriz zar zor ayakta duran esnafı yerle bir etti. Milyonlarca kişi ekmek kapısını kaybetti. Krizin tetiklenmesinden iki ay sonra yaşanan bir olay çöküşün simgesi haline geldi. Başbakanlık önünde Bülent Ecevite seslenen esnaf yazar kasasını yere fırlattı. Tarihe geçen adam kur nedeniyle artan borçların altında ezilen Ankaralı esnaf Ahmet Çakmak'tı. Ben bir ben bir 19 Şubat'ta başlayan kriz ortaya korkunç bir Türkiye tablosu çıkardı. Batık bankalar, kapanan işyerleri, sokağa inen esnaf ve memur maaşları için IMF kapısında dil döken hükümet. Kurtuluş ümitlerini yitiren Türkiye, Amerika'dan bir kurtarıcı transfer etti. Kemal Derviş, Umut tacirlerinin baş tacı ettiği dervişin politikaları da kara bulutları dağıtmaya yetmedi. Serbest kur bizim için bir emniyet suu. Yani Türkiye Cumhuriyeti'nde adam kalmadı, Kemal Derviş'i getiriyor. Nice dervişler gördük, neye ne yarayacak ki de bu derviş? Düküme, uyuma, esnafımıza Türkiye bir kez daha Uluslararası Para Fonu IMF'nin kapısını çalmak ve tarihinin en acı reçetelerinden birini almak zorunda kaldı. Kemal Derviş gözetimindeki IMF programı hayata geçirildi. Kaos ortamı devam ederken Türkiye Kasım 2002'de seçime gitti. İlk kez genel seçimlere giren AK Parti %34 oy oranıyla birinci parti olmayı başardı ve AK Parti dönemi başladı. Yönetemeyen bir demokrasiden... ...yöneten bir demokrasiye geçiş için oy verdiniz. Krizin 10. yılında Türkiye ekonomisinin geldiği nokta... ...2001 yılında hayal bile edilemezdi. O yıllarda hanelerde gezinen, %70'lerden aşağı inmeyen enflasyon... ...bugün son 42 yılın en düşüğünde, %5'ler seviyesinde. 2001 yılında kişi başı gelir sadece 3000 dolar düzeyindeyken... ...bugün 10 bin doları geçmiş durumda. Türkiye ekonomisinin en büyük krizini yaşadığı 2001 yılında ekonomi %9.4 küçüldü. Sonrasında kesintisiz 8 yıl büyüyen ekonomi küresel kriz nedeniyle 2009 yılında daralsa da dünyayı şaşırtacak hızla tekrar büyüme dönemine girdi. 2010 yılı 3. çeyrekte ekonomi %5.5 büyüdü. 10 yıl önce milli gelirin %12'sine ulaşan bütçe açığı bugün %3.6'ya geriledi. Hatta son ocak ayında bütçe 1 milyar lira fazla verdi. Müzik Türkiye kriz yılı 2001'de 31 milyar dolar ihracat gerçekleştirdi. Bugün küresel krize rağmen ihracatını artırarak 113.6 milyar dolarlık ihracat rakamına ulaştı. Müzik krizini en ağır şekilde yaşayan Türkiye ilk kez bir kriz ortamında IMF'den yardım istemedi. 2008 Eylül ayında patlak veren küresel kriz Avrupa Birliği ülkelerini bile IMF'den yardım dilemeye zorlarken Türkiye ekonomisi bu krizi IMF'siz başarıyla atlattı. 2001 yılında Türkiye'nin fona olan borcu 23,5 milyar dolar düzeyindeydi. Bugün 5,5 ,5 milyar dolara düşen borç birkaç yıl içinde tamamen bitecek. 10 yıl önce Türkiye'yi hasta adam olarak tanımlayan IMF yetkilileri şimdi Türkiye'nin geçirdiği değişimi dünyaya örnek gösteriyor.